Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir Zombie Frontier videosuyla karşınızdayım. Bir önceki videomuzda farklı modlara bakalım demiştim. Farklı modlar vardı. Geçen bölüm patrona gelmiştik. Patron oynamıştık ama silahımız kötü olduğu için geçememiştik. Geçmek imkansız gibi bir şeydi yani arkadaşlar. Mesela şu an günlük meydan okuma var. Onu bir oynayalım, neymiş. Oo, keleş verdi. Saniye falan da var. Ama güzelmiş. Para kazanmak için güzel bir modmuş arkadaşlar. Mesela şu an bana 617 verdi. Level. Ama bunlar tek bir seferlikmiş. Günde bir kere. Günde bir kere 600 para almak da yetersiz yani. Önceki videomda söylemiştim arkadaşlar. Saçma geldi bana biraz. Böyle zorlaştırmaları, mesela para gelmiyor, silah alamıyoruz. Ama zombiler zorlaştı iyice. Vurmak zor. Bölüm geçemiyorsun. Ne bileyim yani. <laughs> Ne yapalım şimdi? Normal modu oynamaya çalışsak bakalım. Yükseltelim bakalım. 2000 paramız olmuş. Ya da başka silahlara bakalım desem. Neyse şunu yükseltelim. Evet, paramız bitti yine. Hala yetersiz diyor hala.
Arkadaşlar işte tam olarak bahsettiğim şey bu. Hem oyunlardan az para veriyor, hem bayağı bir zorlaştı. Yani nasıl geçmemi bekliyor? Artık oyuna para harcamamı bekliyor büyük ihtimalle. O yüzden bu çektiğim son Zombie Frontier videosu. Artık başka oyunları ele alacağım. Bir de onları inceleyelim bakalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.